Resmi gazetede kripto paralara yönelik yönetmelik yayımlandı. Resmi gazetede ödemelerde kripto varlıkların kullanılmasına dair yönetmelik yayımlandı. Yönetmelikte kripto varlıklar ödemelerde doğrudan veya dolaylı şekilde kullanılamaz. Kripto varlıkların ödemelerde doğrudan veya dolaylı şekilde kullanılmasına yönelik hizmet sunulamaz ifadeleri yer aldı. Bugünkü resmi gazetede yayımlanan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın ödemelerde kripto varlıkların kullanılmasına dair yönetmeliği otuz Nisan'da yürürlüğe girecek. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası kripto varlıkların ödemeler alanında kullanılmasının işlemin taraflar açısından telafisi mümkün olmayan mağduriyetler yaratma ihtimali bulunduğunu, bu alanda mevcutta kullanılan yöntem ve araçlara karşı güven zafiyeti doğurabileceği unsurlar içerdiğini bildirdi. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndan ödemeler alanına ilişkin yapılan basın duyurusunda kripto varlıkların herhangi bir düzenleme ve denetim mekanizmasına tabi olmaması, merkezi bir muhatabın bulunmaması, piyasa değerlerinin aşırı oynaklık göstermesi, anonim yapıları dolayısıyla yasa dışı faaliyetlerde kullanılabilmesi, cüzdanların çalınabilmesi veya sahiplerinin bilgileri dışında usulsüz kullanılabilmesi, işlemlerin geri dönülemez nitelikte olması gibi nedenlerle ilgili taraflar açısından önemli riskler barındırdığı vurgulandı. En son haberlerden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.